Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Geldim arkadaşlar. Ben kaldığımız yerden devam ediyorum. Öbürüm kaç gerçekten bilmiyorum. Ee, gençler tekrardan bırakabilirim yani, haberiniz olsun. Neyse, ben bu sözü bugün söylemeyeceğim. Ee, yani daha belki yani bırakmam. Ben bu kanalı P V P için değil, yani sonunda P V P'den yani bıraktırdınız ya, gerçekten P V P'yi bana bıraktırdınız neredeyse, o duruma geldim. Yani ben biraz, e, biraz Haziran'da video çekeceğim artık. Bir Haziran'da Allah'ın izniyle T K M C'de bomba gibi videolar gelecek. Emre abiyle bomba gibi videolar gelecek. Kanalı şu anda ben bırakmış durumdayım. Neredeyse. Ya oklanmıyor. Bilmiyorum. Gel senin müsaadeni. Ne yapıyorsun? Mal. Düş. Gençler clean up. Gençler, e, duyuru videosu bu. E, videonun altı videoya editleyeceğim. Bu videoda burada biter. G G gençler. Benden bu kadar. Ben çünkü bayağı bir sinir olacağım. Ee, neyse yazmayacağım. Ee, gençler şimdi izleyin. Yani edit yapacağım. Neyse, videoyu beğendiyseniz yani bilgileri söyleyeceğim. Kısaca anlatmaktansa söyleyeceğim. Yani ben bıktım. Zorla video çıkarıyorum. Gençler yani durumu anlayın. Ee, Neyse şimdi biraz anlatayım. Gençler şimdi ben e, video çek giriyorum saat üçte. Okuldan çıkıyorum, geliyorum eve. Biraz ısınıyorum. Tabi ısınmak, e, ısınmadan videoya başlamıyorum. E, hackerlar çok oluyor üçte falan. Sonra yani akşam bakın bakın görüyor musunuz? Hacker dolu gibi bir şey diyor bu. Herhalde Hypixel hackerlar sürüsüyle doldu gibi bir şey herhalde. Gerçekten de öyle gençler. Hypixel yani bunu düzeltmeli. Neyse arkadaşlar iyi günler. İyi seyirler. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın, bay bay.